Kangal, Akbaş ve Malaklı, Karaman ve Kars, Kafkas çoban köpekleridir. Bunlardan en çok bilineni ve hakkında en fazla araştırma yapılanı Kangal çoban köpekleridir. Anadolu'nun en ünlü köpekleri genellikle yaşadıkları bölgelerden ismini alır ve yörelere göre farklılıklar gösterir. Orantılı vücut yapısıyla dünyanın en güçlü köpeklerinden biri olan Sivas Kangalı, şöhretiyle de Anadolu'nun en ünlü köpeklerinin ilk sırasında yer alır. Anadolu'yu gezen herkes bilir. Uçsuz bucaksız bozkırda ne yana baksanız irili ufaklı pek çok sürüye rastlarsınız ve her sürüde çoban olsun olmasın mutlaka birkaç iri yapılı çoban köpeği vardır. Birçok gezgine ve yolu oralardan geçenlere zor anlar yaşatan bu köpekler aslında son derece uysal ve dost canlısıdır. Tarihi kayıtlara göre en az iki bin yıldır Anadolu'nun kahramanıdır onlar. Milattan önce iki yüz yetmiş dokuz yılında Anadolu'ya yerleşen Galatlar, sürülerini koruyan bu dev çoban köpeklerini de yanında getirdiler. O zamanlar sürüyü sadece kurtlara karşı değil, diğer yabani hayvanlara karşı da koruyan bu köpekler, Sivas Kangal köpeklerinin atasıydı. Ve nesilleri günümüze kadar hiç bozulmadı. Sivas Kangal köpeklerinin Avrupa ırklarında olduğu gibi insanlar tarafından suni olarak üretilmediği ve kesinlikle doğal yollardan türemiş saf bir ırk olduğu yapılan genetik araştırmalarla kanıtlanmıştır. Doğal yollarla kendi aralarında üredikleri için sadece en güçlü erkeklerin genleri bir sonraki ırka taşınan kangal köpekleri bu sayede yüzyıllar boyunca Anadolu'nun zor iklim şartlarında hayatta kalabilmiştir. Sivas'ın Kangal ilçesi civarında yaygın olarak yaşayan bu ırk, bölgenin kapalı olmasından dolayı başka ırklarla karışıp yozlaşmamıştır. Bu nedenle genetik yapısı oldukça standart sayılabilecek özellikler çerçevesinde korunmuştur. Kangal köpeğinin kendi kardeşleri ve yabani köpek cinsleriyle çiftleşmemesi eğilimi de saf bir ırk olarak kalmasında önemli bir rol oynamıştır.
Kangal köpekleri farklı bir ırktır. Diğer ırklarla karıştırılmaz. Çünkü kendine has bir standart ölçüleri var, fiziki yapıları var, diş sistemi var, el ayak sistemleri var. Yani farklıdır diğer köpeklerle. Bakıldığı zaman işte vesaire Aksaray Malaklısı, Akbaşlara benzer ama Kangal'ın tabii farklı ölçümleri vardır.
Kangal'ın kafası vücuduna oranla oldukça iri ve küt bir yapıya sahiptir. Göz çukuru kemerleri belirgindir ancak çok vurgulanmamıştır. Alnı düz ve kulakları sarkık üçgen biçimindedir. Genel vücut rengi kirli sarı grimsi ve kahverengimsi tonlardadır. Kangalların kulak, ağız ve burun kısmı siyahtır ve karabaş ismini de buradan almaktadır. üç yüz otuz altı kilogram basınç uygulayabilen muazzam çenesiyle dünyadaki köpeklerin ilk sırasında yer alır.
İri burunlu olup burun ve burun deliklerinin iç kısmı koyu renklidir. Tüyleri kısa ve çok sık olup iki değişik katman halindedir. Hayvanın dikkat kesildiği durumlarda kuyruğu yukarı doğru spiral şekilde kıvrık durur. İri kemikli bacaklarıyla orantılı bir vücuda sahiptir. Ortalama omuz yüksekliği altmış beş seksen beş santimetre, ağırlığı ise otuz beş kırk beş kilo arasındadır. Kangal, bilinenin aksine çok büyük olmayan bir vücuda sahiptir. Kangal köpekleri son derece akıllı ve sakin yapılı olmalarına rağmen ırksal yatkınlık nedeniyle oldukça korumacı bir yapıdadır. Bekçilik görevi verilen yerlerde ya da kendi yaşam alanlarında karşılaştıkları yabancılara karşı muazzam derecede agresif olabilen kangal köpekleri bu özellikleri nedeniyle Anadolu'da çoban köpeği olarak kullanılmıştır. Yaşam alanları dışında herhangi bir saldırgan tavır içerisine girdikleri görülmeyen bu köpek ırkı özellikle insanlarla oldukça kuvvetli ilişkiler kurabilmektedir.
Koruma olarak da adama pek girmezler. Sadece bildirirler. Öyle adama fazla düşmezler. Koyunu hiç bırakmazlar. Adım adım koyunu takip ederler. Kurt diye bir şey göremez. Enikleri de yedi sekiz aylık olduğumu davarı korumaya başlarlar. Tabii büyüklerin yanında yetişirler. Şimdi benim köpeklerimin iki tanesi enik daha, şey üç tanesi. Bunlar şimdi büyüklerin yanında yetişiyorlar. Korumaya başladılar. Daha yaşına da değmedi.
Kangallar sürü gütmez, korur ve özgür yapılarıyla çoğu zaman çobandan bağımsız hareket ederler. Sürü meraya ilk çıktığı zaman köpekler sürüden biraz uzaklaşıp etrafı kolaçan ederler. Herhangi bir tehlike yoksa sürü belirli bir yerde otlamaya başladığında genellikle sürüyü gözlemleyebilecekleri yüksekçe bir yerde yatarlar. Bu yatış genellikle sürünün farklı yerlerinde ve rüzgarın estiği yöne doğrudur. Sürüde bulunan kangallar arasında daima hiyerarşik bir düzen vardır. En güçlü köpek sürünün lideridir. İyi bir kangal köpeği şartlar ne olursa olsun sürüyü asla yalnız bırakmaz.
Ee, yaklaşık on yıldır kangal köpekleriyle uğraşıyorum. E, gerek sürü sahiplerine, gerek işte e, ihtiyaç sahiplerine kangal köpeklerini temin ediyorum. Vatandaşların e, bazılarının geniş bahçeleri oluyor, evleri oluyor. Oralarda da bekçi amaçlı kullanılıyor. Fakat bekçiliğe tabii ki sürüde olduğu kadar bekçilikte de fazla etkili olmuyorlar. E, tabii yine bekçiliğini yapıyor. Kesinlikle zaten insanları ıstırmaz kangal köpekleri.
Sahibi gelene kadar etkisiz hale bırakır. Hani bir köşeye sıkıştırır, bekletir orada. Hani parçalama ahlakı olmaz. Kimseyi parçalamaz kangal köpeği. Öyle bir vahşi yapıya sahip değildir. Çok içgüdülü bir hayvandır yani. Ee, çocuklara karşı, işte e, yaşlılara karşı, insanlara karşı çok şeydir yani, sadık bir hayvandır. Duygusal bir hayvandır. Kızdığın zaman e, küsme alışkanlığı vardır. Küsebilir yani. E, lakin siz gönlünü alana kadar gelmez, yaklaşmaz.
Kangal, öldürmek için tasarlanmış bir hayvan değildir. Ancak sahibini ve ailesini koruma görevini yerine getirirken iyi ve kötü niyetli insanları ayırt etme yeteneğine sahiptir. Eğer gelen kişinin kötü niyetli olduğuna inanırsa harekete geçer. Amacı öncelikle düşmanı eyleminden caydırmak ve uzaklaştırmak, aksi takdirde teslim almaktır. Mecbur kaldığında düşmana ciddi zararlar vermekten çekinmez ve bunu yapacak güce de sahiptir.
Erkek e, tabi biraz daha dişiye göre güçlü hayvandır. Hani e, sürüde de öncülük dişinindir. Dişi her zaman kurdun önünü çevirir. Erkeklere hazırlar yani, yavaşlatır. Sürekli darbeler vurur kurtla mücadele ederken. Erkek yetişene kadar. Erkek biraz daha yavaş koşar dişiye göre.
Kangal köpeklerinde gelişmiş bir analık yeteneği vardır. Bu yetenek kalıtsal olarak yavrularına geçer. Analık yeteneği doğum sayısıyla birlikte artar. Aynı ırk içerisindeki köpeklerde bile analık özelliği farklıdır. Kangallar genellikle yavrularına karşı şefkatli ve koruyucudurlar. Dişiler genellikle yılda iki kez kızgınlık gösterirler. Gebelik süresi yaklaşık altmış altmış beş gün kadardır. Yavrular iki üç aylık olduktan sonra anneden ayrılır. Tamamen koyunla iç içe büyümesi için sürüye gönderilir. yedi sekiz aylık olduktan sonra da kurtlarla mücadele etmeye başlar ve alan korumayı öğrenir.
Şimdi bir de e, kangal köpekleri melezleşiyor. Hani kırma oluyor. Kırıyorlar. E, atıyorum işte Aksaray Malaklısıyla kangalı kırıyorlar. Akbaşla kangalı, Zağar'la kangalı vesaire birçok köpeklerle kırıyorlar. Bunlar da dövüştürmek amaçlı kırıyorlar. Hani Aksaray Malaklısıyla kangalı kırıyorlar. Hani daha iyi bir dövüş köpeği çıkarabilir miyiz diye. Fakat biz bunların önlemini alıyoruz. Hani e, K İ F yani Köpek Irkları Federasyonu ile çalışıyoruz. Bütün köpeklerimizi kayıt altına alıyoruz. Kayıtlı doğuyor yani anne baba secereli oluyor.
Yavrularda kırma olmuyor, düzgün eşleştirme oluyor.
altmışlı yıllarda Batılılar tarafından tanınmaya başlanan ve ülkemizde de popülarite kazanan kangal köpekleri, işin ticaretinin yapılmaya başlanmasıyla birlikte yozlaşma tehlikesiyle baş başa kaldı. Sivas'ın Kangal ve Ulaş ilçelerinde kurulan köpek üretme ve yetiştirme çiftlikleri bu tehlikeyi önlemeye çalışıyor. Son yıllarda soyun dejenere olmaya başlamasının yanı sıra iç göçün artmasıyla birlikte hayvancılığın zayıflaması kangal yetiştiriciliğinin önemini kaybetmesine yol açtı. Ülkemizde yüzlerce yıldır neredeyse folklorik bir gelenek olarak süregelen kangal yetiştiriciliği azalırken Amerika, Avustralya, Almanya ve İskandinav ülkelerinde bir sürü kangal yani Anadolu Çoban Köpeği dernekleri kurulmuş durumda. Sevindirici olansa bilimsel çevrelerin bu konuya el atması. Dünyanın dört bir yanında sürüleri korumaya devam eden kangallar, Anadolu'da da binlerce yıllık geçmişleriyle, gelişmiş içgüdüleriyle bozkırı izlemeye, sürüye bekçilik etmeye devam edecek.